My new blue jeans.
Ben yine oynarım, ben kabulüm.
Bir kişi, oha, 4 kişi var.
Adam
4 5 5 kişi var şu anda.
Ya böyle bir şey var mı ya? Adam çıplak değil mi abi?
Sakin.
İki tane eş attı, bayılmadı o vurduğumuz adam.
Şurada adam. Yasin'e doğru oynuyorum.
Bir dakika abi.
Tek çünkü.
Adamlara bayılmış abi. Kaldıracaklar adamı.
Fazla gitmeyin. Arkam da var. Benim arkam da var.
Tamam, arkada kalma, bu tarafa gel.
Fatih'ten koşun.
Bir dakika abi, sessiz.
Uzaktan destek veriyor.
Temiz burası şu anda.
Sukat bitti. Baydığım adam orada. İşaretledim.
Dur hallediyorum ben. Bir saniye. Hani nerede ya?
Şuradan. Bak gördün mü adamları?
Evet, adamlar varmış.
Bir, iki, sıkmayalım, sıkmayalım, sıkmayalım. Sıkın.
Oğlum çok geç dedim.
Ulan açıkta sıkmadın, hangara girince sık dedim.
Çok geç.
<laughs> Vallahi dur.
Az da. Hadi arabaya rushlayak, yürü. Yürü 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 yürü. Yapıştır. Düş artık, düş.
O nasıl düşmüyor ya?
Bir dakika, bir dakika. Sessiz abi.
Şurada adam.
Öyle. Onu çekeceğim.
Çek onu.
Çok ince verdi. Taşın orada.
Oyna Emre.
O taraf, o taraf boş.
Ben oyna.
O taraf birinde.
Öyle beni al dışarı çık. Baydım.
O mu düştü?
Baydım.
Adam var, adam var tabii de.
Adam var.
Öyle. Lan nerede adam var la?
Yukarıdaydı. Toki'de adam kaldırıyorlar bu arada. Onu düşüreceğim ben.
Öyle.
Kiydi la o.
Diğer baydığım eve geçti. Şuraya geçti.
Üste. Dur bombalayacağım. Çıkma.
Tamam.
Bir daha var.
Bir tane daha var.
Lan bombayı yap.
Neyse, neyse.
Leş gibiyiz lan.
Oğlum bu adamda deli manyak loot var bu arada.
<laughs> 8x alıyorum. Yeşil işaret fişeği var mıymış? Yok. Attı çünkü arkadaşını aldı.
Groza'yı alsam mı ya?
Alan ve arabamız yok. Sis var, sis var.
Zaten şu taraflarda.
Bu adamlar sizin içinde.
Aşağıda, aşağıda.
Adam şurada kulübede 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 kulübede. Ağacım burada.
Ağaçta da var. Kalkanınız vardı. Açsanıza kalkanınızı.
Önümüze sus niye attın oğlum? Kapattın bizi.
Öleceğim öleceğim bırak.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin olun. Şeyi unutma. Düştü mü şey kulübe?
Ağaç düş.
Ben kulübeye oynuyorum.
Kulübeye rush.
Ne?
Temiz.
Yok bir kişi daha var galiba.
Yo yo.
Kaldırmamış salak.
Squad kaldırıldı. Yeni gittik ya, ben rushladım.
Boş. Yasin'i al sen. Al sen Yasin'i. Araba var kanka, al Yasin'i.
Önümüzdeki ev alanda abi.
Tamam, geçeceğim oraya. Adam burada bir yerde olmasın. Buraya geliyordu çünkü.
Yatıyor yatıyor burada burada.
Tamam, sıkıntı yok.
Burada burada.
Buraya kapatmış araba.
Bitti abi.
Eve molotof attım, çıkma.
Oğlum burada biri sürünüyor ha.
Molotof attım kanka oraya o yüzden. Ses aldın mı?
Abi buraya oynar mısın? Adam kaldı orada bir tane. Bir kişi buraya baksın.
Dedim sana.
Geldim.
Ben bakıyorum ben bakıyorum. Siz arkaya bakın abi.
Nerede adam kaldı?
Kayının burada.
Tamam, temiz.
Yürüyerek alana doğru gidelim.
Kendi el bombasını patlattı. Kendini patlatacaktı salak. Tam vurmasan abi. Adam var mı burada?
Ben vurdum ona bir tane bak. Şurada olabilir. Şurada bak durmuş.
Oraya oynayalım bir. Oradan öbür tarafa bakalım. Önümüz açık.
Bombalayalım istersen sadece kanka.
Yok yok, hiç gerek yok.
Girmeden bombalayalım.
Yok gidelim abi adam yoksa.
Ses yok. Ses yok.
O zaman devam. Ben alana doğru koşuyorum. Canım.
Bu herkes bir şey yaptı. <laughs> Farkına vardım.
Ney? Önümüz çok açık ya.
Geniş kalkanlarınızı sipariş edin abi. Bende para yok ama 45 kaldı.
Var bende de. 2700 var.
Herkes bir geniş kalkan alsın.
Bende 4550 var.
Yuh.
Ben sipariş ettim şimdi geniş kalkan.
İsteyen var mı? Dur geliştirme de yollayacağım ben kendime. 2.
Hop sıkan var. Gördüm.
Nerede? İşaret var mı?
Geniş kalkan isteyen var mı?
Lan benim...
Öldü. Onu vurdular kanka, çaldı. Kilini çaldılar.
Hay arkadaş.
İsteyen var mı geniş kalkan?
Yok ben sipariş ettim bir tane.
Yok benim var. Onu neresi görebilir? Arka taraf görür.
Arkası evi var.
Şurada görür.
Arka evi var.
İşaretime
Ev var, ev var, ev var kanka.
Gördüm adamı şurada. Şurada da var. Ay.
Nereye vurdu?
İşaretime
Deniyor.
Görmüyorum. Gördüm.
Tam Emre bir kalkan aç kendinden, dikkat et. Sağ, çünkü sağlı sollular.
Açım açım.
Abi sisim varsa şuraya atsana bir tane.
İşaretime bakın.
Tam buraya.
İşaretime bakın.
Nereye? Atıyorum. Attım. O duvar düşecek biraz sonra. Body var.
Duvarı görünmüyor.
Duvarın canı çok az abi. HS attım. Acaba bana gelme şansın var mı? Burak abi bende kalkan var.
Bende de var da dur şu duvarı bir halledeyim.
Abi.
Duvar kaldı sadece kanka.
2 vs 2'sini abi.
Yok yok, sadece duvar kaldı.
Biri baygın. Tamam aynen. Hiç riske atma abi, alandasınız.
Onlar gibi aynı.
Bunlara alana giriyor. Kanka ben bir şey deneyeceğim.
Geri çekil.
Vurabildim mi?
Aa son muymuş ya bu?
Hı.
E son dedim ya oğlum.
Elinize sağlık. Ne bileyim duymadım ki ben onu hiç ya. Güzeldi güzeldi güzeldi.